Gelelim tartışma nerede başladı aslında dikkat çeken? Ali Mahir Başarır bunu Mersin milletvekili olması hasebiyle sık sık gündeme getiriyor. En son gündeme getirdiği yerde tweet attı. Yani ya kendisine gönderilmiş bilmiyorum. Bu şirketin arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, danışmanı, yani danışmanı da değil CEO'su, genel müdürü Anastasia Zoteva yaptığı bir açıklama aslında tepki çekici niteliğinde bir açıklama. O açıklamayı sizinle paylaşacağım.
Энергетики даже Советского Союза мы строим не у себя, для себя. Эта атомная станция принадлежит России. Это наша станция на территории другого государства.
Задачи грандиозные. Одновременное строительство 4 энергоблоков. Такого сейчас не делает никто. Хасан Метин управляет краном, которых всего 5 на планете. 2 строят Аккую. Поднимают корпуса и купола реакторов. Для нужд стройки развернули самый крупный бетонный завод в Турции. Свой порт, через который доставили компоненты реакторов. Это все позволило обеспечить транспортно-логистическую независимость проекта.
Şimdi arkadaşlar şu baştaki açıklamasını bir daha vereceğim. Çok önemli çünkü.
Территории атомной
Sovyet dönemi dahil Rusya'nın nükleer enerji
энергетики даже Советского Союза
ilk kez başka bir ülkede ancak kendimiz için bir santral inşa ediyoruz.
мы строим не у себя, для себя.
Bu nükleer enerji santrali bize ait, Rusya'ya ait.
Эта атомная станция принадлежит России.
Bu ifadeler zaten aslında sıkıntıyı yaratmaya başladı baktığınızda. Şimdi normalde Türkiye'ye yatırımcı gelir. Yani yabancı yatırımcı gelir ve işte ne iş yapmak istiyorsa, işte bu bir santral de olabilir, bu bir ciklet şirketi de olabilir. Ne olduğunun çok şu anda bir önemi yok ama burada sahibi demeyeyim yani şeyi, şirketin parayı koyan, öyle diyeyim, Rus şirketi veya işte Amerikalı olabilir ama burada Türk esaslarına göre hani bir Türk şirketi sayılır aslında. Şimdi dolayısıyla ben de bu ifadelerini araştırdım. Çünkü daha önceden ben de biliyordum hani bu şirketin yönetim kurulunda olan, daha önceden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da danışmanlığını yapmış olan Cüneyt Zapsu'ya ulaştım ve ona sordum. Dedim ki siz hala bu şirkette aktif olarak görevinize devam ediyor musunuz? Hatta Ali Mahir Başarır da bir yayınında sizin ifadelerinizden bahsetti. Bu doğru mudur diye. O da kendisine e-mail ile iletmemi, sorularımı söyledi. Ona göre e-mail ile yazılı olarak cevap vereceğini belirtti. Ben de kendisine e-mail ile sorularımı ilettim. Şimdi onları sizinle paylaşacağım müsaadenizle burada. Hepsi yazılı olarak zaten. Cüneyt Zapsu'nun cevabı, ben de müsaadenizle şuradan daha büyüterek okuyacağım.
Şimdi ben kendisine şunu yazdım. Size Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'ne ilişkin birkaç sorum olacak. Kısa zamanda dönmenizi dilerim. Twitter ekinde de soruya yönelik linki bulunuyor diye bu az önceki hanımefendinin Anastasia Zoteva'nın açıklamalarını gönderdim. Bir, sorum şu. Akkuyu Nükleer AŞ CEO'su ve Yönetim Kurulu Başkanı Anastasia Zoteva, biz kendi topraklarımızda değil kendimiz için inşa ediyoruz. Bu nükleer santral Rusya'ya aittir. Bu başka bir ülkenin topraklarında bulunan kendi santralimizdir dedi. Akkuyu Rusya'ya mı ait, tesis Rus toprağı mı sayılıyor diye sordum. Kendisi Cüneyd Zapsu'nun cevabı, bir Rusça bilmiyorum, hakikaten öyle demişse yeni bir, yani bir tercüme hatası yok ise burada çok ciddi bir anlayış farkı vardır. Hem de kendi tarafımızda bu bence yanlış algıyı gördüm. Hükümetler arası IGA yatırım neticesi yatırım yapılmış ve yapılmaktadır. Ancak Akkuyu bir Türk şirketidir. Toprağı da Türkiye'mizindir. Akkuyu bir Türk AŞ'dir. Her Türk şirketi gibi Türk Ticaret Kanunu'na göre kurulmuş ve buna göre yönetilmektedir. Aksi olsa orayı bir konsolos arazisi yapsınlar. Kilit burada. Aksi olsa orayı bir konsolosluk arazisi yapsınlar diyor. Cevabı devam ediyor. Akkuyu AŞ'nin bugünkü, yarın bu değişebilir. Oradaki Rus şirketleridir. Yani yabancı sermayeli bir şirkettir. O kadar. Memleketimizde birçok yabancı şirket var. Örneğini vermiş ama onu isimlendirmeyeyim. İşte bilmem neresi mesela ben de işte İsviçre şirketidir demesi nasıl yakışık almazsa bu da yakışık almayan bir şeydir. Dediğim gibi yanlış tercüme olabilir, yoksa ciddi bir algı hatasıdır ve bu tip bir şeyde ilk ilgili kurum olan Ticaret Bakanlığımız tarafından düzeltilmelidir. Ben ikinci sorumu soruyorum. Burası Ruslara hangi şartlarda verildi? Burada söz sahibi kim diyorum. Yukarıda belirttim diyor. Üçüncü sorum, radar ve güvenlik sistemini Ruslar koruyor. Kodları dahil tüm şifreleri Ruslarda. Bu ne demek? Küçük bir Rusya mı kuruldu Akkuyu'ya? Enerji Bakanlığı ile temaslarınız oldu mu bu yönde? Bakanlığımıza sorun lütfen. Ben ayrıldım, bir sene oluyor. Onların cevaplaması daha doğrudur. Siz oradaki tek Türk Yönetim Kurulu üyesiydiniz. Sürece nasıl dahil oldunuz, nasıl çıktınız diyorum. Benim uluslararası danışmanlık şirketim vasıtasıyla uzun seneler önce kendilerine yönetim kurulu azası ve danışman olmam teklif edildi. Bir müddet araştırıp soruşturduktan sonra kabul ettim. Yani Türkiye'de herhangi bir kurum veya kişinin temsilcisi değildim. Bir sene önce de istifa edip ilişiğimi kestim diyor.
Siz bu şirketin yönetimine ilişkin bir muhalefet şerhi koydunuz. O şerhi ortaya koydunuz. Ne yapılıyor bilmiyorum. Burada güvenlikle ilgili sinyal sistemini Ruslar getiriyor, radar sistemini Ruslar getiriyor. Bu bir güvenlik sorunu olabilir mi? Bunu biraz daha açar mısınız? Onun ifadesini. Nasıl bir güvenlik sorunu, ne kastettiniz? Bu konuda Enerji Bakanlığı'nı bilgilendirdiniz mi? Size ne yanıt verildi? Sebepsiz istifa etmem diye bir şey olamaz. Ancak profesyonelim ve işverenim hakkında konuşmam. Lütfen şirkete veya ilgili bakanlığımıza sorunuz. Şu an hiçbir inisiyatifi yok mu Türkiye'nin Akkuyu Nükleer Santrali üzerinde diyorum. Önce Türk şirketidir. Tekrar hatırlatırım. Tabii ki her türlü işleyişi, mali durumları denetim altında olmalıdır. Hiçbir ayrıcalığı olamaz, olmamalı. Ayrıca da Enerji Bakanlığımızın spesifik olarak Nükleer Düzenleme Kurumu'nun full denetim ve kontrol hakkı baştan beri vardır. Hiçbir şey kontrolsüz değildir. Nükleer Düzenleme Kurulu'nun senelerce çok ciddi denetimini şahsen yaşadım. En azından ben ayrılana kadar, aksi halde doğru değildir diyor. Diyorum ki son sorumda Akkuyu aynı zamanda Akdeniz'e açılan bir kapı ve orada Mersin Limanı üzerinde nasıl bölgesel ya da komşularla bir risk taşımaktadır? Ben hala memleketimiz için doğru bir yatırım olduğu kanaatindeyim. Denetim hakkımız düzgün ve aynı şekilde önemli çabuk işledikçe ve yatırımın baştan olduğu gibi bundan sonra da doğru ve kaliteli yapılması ön şartıyla hiçbir sıkıntı olmayabilir. Çok önemli açıklamalar bunlar arkadaşlar. Kendisi bir sene önce ayrıldığını söylüyor. Tercüme doğruysa diye söylüyor. Tercüme doğru. Ben çünkü bunu iki yerden, yani hem bir Rus tercümana doğrulattım, hem önce Rusça bilen bir arkadaşıma sordum. Hadi dedim şimdi tercümana da sorayım. Bir kişi daha olsun. Tercümana da sordum. Tercüme doğru. Bir sıkıntı yok. Belki kendisi usulen böyle bir cevap vermeyi daha uygun bulmuştur. Ayrı konu. Ama bu Türkiye açısından baktığınızda çok önemli bir mesele. Birazdan Anastasia Zotova ile de ilgili biraz bilgi vereceğim ama bu açıklamalara devam edelim. Enerji Bakanlığı'na sordum. Aslında önce Enerji Bakanı'nı aradım. Telefonu açtı. Konuyu anlattım. Toplantıda olduğunu ve döneceğini söyledi. Sonrasında herhalde çok yoğundu. Ben mesaj attım bu sefer. Sayın Bakanım, mesajla da iletebilirim. Yani isterseniz yazılı da geçebilirim soruları diye. Ben soruları yazılı da ilettim kendisine. Hatta kendisine bugün öğle saatlerine doğru Cüneyd Zapsu'dan cevap aldığımı, kendisinin cevabının olup olmadığını sordum. Sonra beni basın danışmanı aradı kendisinin.
Ve dedi ki Enerji Bakanı için konuya ilişkin daha sonra bir açıklama yapacağız. Bu kadar söyledi. Ticaret Bakanlığı'nı aradım elbette ki. Ticaret Bakanlığı basın danışmanı Fatih Bey'le konuştum. Danışmanı olabilir, özür diliyorum. Kendisi bana şu mesajı gönderdi. 4875 sayılı Doğrudan Yabancı Yatırımlar Kanunu uyarınca Türkiye'ye yatırım yapan yabancı yatırımcılar yerli yatırımcılarla eşit işleme tabi tutulmaktadır. Bununla birlikte tüm ortakları yabancı olsa dahi 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu uyarınca Türkiye'de kurulan ve Türkiye'de tescil edilen bir şirket Türk şirketi olarak kabul edilmektedir. Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi Ankara Ticaret Sicili Müdürlüğü nezdinde kayıtlı olan bir Türk şirketidir dedi. Peki dedim, o zaman niye Anastasia Hanım böyle bir açıklama yapıyor? Bunu bakana sorar mısınız lütfen dedim. Sordu, sonra tekrar döndü. Bakan demiş ki Ömer Bolat, şimdilik bu kadar cevabımız demiş. Kendisi de bir yanıt vermedi. Önceki Enerji Bakanı'yla bir WhatsApp yazışmam oldu. Onu da sizinle paylaşayım. Kendisinin cevabı çünkü o da hani daha önce işin içinde olduğu için Rusya Federasyonu ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki anlaşmaya göre yapılan bir tesistir. Türkiye'de kurulan Akkuyu, NGS şirketi, NDK ve EPDK'nın verdiği lisanslar kapsamında faaliyetlerini yürütmektedir. Akkuyu NGS şirketinin sahibi ise Rosatom kurumudur. Her iki tarafın anlaşmaya ve Türk mevzuatına göre yükümlülükleri vardır diyor. Sonra ben diyorum ki Anastasia Zotiva'nın açıklamaları böyle, hani size ifade ettiğim gibi hani biz kendi toprağımızda kendimiz için inşa ediyoruz. Bu nükleer santral Rusya'ya aittir. Bu başka bir ülkenin topraklarında bulunan kendi santralimizdir açıklamasını söylüyorum. Sizin ifadelerinizle onun söyledikleri çok ortada buluşmuyor sanki diyorum. Ben bu ifadelerine karşı ne olduğu ve düşündüğünüzü sormak istedim. Polemiğe girmek istemem. En iyisi bakanlıktan bu cevabın alınmasıdır diyor. Ben de anlıyorum bu ifadenizden bu açıklamayı doğru bulmadığınızı anlayabilir miyim diyorum. Cevap vermiyor. Yani tabii ki haklı olarak kendisi. Türkiye elbette ki nükleer santral olur, başka bir şey olur, o olur, bu olur. Yani buna hani nükleer santral olmasın şeklinde bir yayın değil bu. Ama burada çok acayip bir garabet var. Yani sorunun bir soruya cevap verilmesi gerekiyor. Fakat başka taraflardan aldığım off the record bilgilerse şöyle. Bu hanımefendinin, Anastasia Zotiva'nın Rusya'dan da belirtilen bazı sitelerde de şeyler bir aşırı milliyetçi ve Rus milliyetçisi olduğu biliniyor bu hanımefendi. Fakat şöyle bir tuhaflık var. Yani şimdi bizim topraklarımızda olan bir hani Rus sermayeli bir yatırım da olsa bir Türk şirketi olabilmesi gereken bir yatırımın korumasını da onlar yapıyor. Yani içeride Şöyle söyleyeyim, mesela Hakan Fidan MİT Başkanı iken, MİT'in başındayken oraya gitmesine dahi itiraz ettiği söyleniyor. Yani böyle bir duyum var. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Türkiye'nin güvenliğine, hani gözetiminde değil mi? Hani baktığınızda bu nasıl böyle bir şey söyleyebilir? İki, Enerji Bakanlığı buna karşılık, ya ben demiyorum ki bir kriz çıksın filan vesaire değil ama yani bir enteresan bir şey var burada. Yani buna müsamaha gösterilmemesi gereken bir durum var sanki. Onu aktarmak istiyorum size. Ben su da satsam şeyden gelip Uganda'dan, Amerika'dan, nereden burada Ticaret Bakanlığı'na gidiyorum ya da ilgili işte müsteşarlık bakanlıklar neyse bir Türk şirketi açıyorum. Benim 50 tane yabancı ortağım olsa da ve geliyorum burada bir Türk şirketiyle eşit şartlarda iş yapıyorum. Vergi olarak farklı şeylere, uygulamalara tabi olabilirim vergisel olarak. Çünkü işte diyebilir ki işte sermayesinin bilmem ne kadarının yabancısının şöyle bir vergiye tabidir. Bu ayrı konu. Bunu ayrı değerlendiririz. İyidir, kötüdür. Onu da tartışmıyorum. Ama netice itibariyle ben artık Türkiye topraklarında ya konsolos değilsem eğer, şimdi nasıl ki konsolosluklar, büyükelçilikler, işte Amerikan Büyükelçisi, Amerikan Konsolosluğu, işte Alman, İngiliz neyse, ya onlar dünyanın her yerinde bu böyle, sadece bizde değil. Türk toprağında da olsa şey sayılır. Yani Amerikan konsolosluğu Amerikan toprağı sayılır. İşte İngiltere konsolosluğu, büyükelçiliği İngiltere toprağı sayılır. Bizim de Türk elçiliklerimiz dünyada böyledir. Ama bu başka bir diplomasidir. Başka bir şeydir yani. Bu bir şirket netice itibariyle. Rus şirketi. Rus şirketinin buraya gelmesi bir konsolosluk anlamına gelmez arkadaşlar. Bunun ivedilikle bir cevabının verilmesi zannediyorum gerekiyor. Çünkü bu hükümeti de zor durumda bırakacak bir şey. Kaldı ki Enerji Bakanlığı'nı daha da zor durumda bırakacak bir şey. Kaldı ki bunlar dış ülkelere karşı da bizi çok zor durumda bırakacak açıklamalar. Bu Anastasia Zotiva'nın yaptığı açıklama. Pardon diye yani bütün insanların verebileceği bir tepki olur bu. Pardon, Rusya Türkiye'de kendi nükleer santralini mi kuruyor diye. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu çok ciddi bir soru. Bu nedir?